Evet, töre de hazır bu arada.
Hazırsa o zaman gidelim. Nedir oradaki atmosfer, durum? Birçok husus var. Dünden bu yana oradasın. Neler gözlemledin ve bizi neler bekliyor aynı zamanda önümüzdeki dakikalarda?
Veli, çok teşekkürler. Ezgi Sütçü ile birlikte iyi yayınlar diliyorum. Şu anda Litvanya Futbol Federasyonu Stadyumundayız ve aynı zamanda beş bin altmış yedi kişilik küçük bir stat burası. Galatasaray yarın on dokuzda Şampiyonlar Ligi macerasına, mesaisine başlamış olacak. Biz iki gün önce Litvanya'ya geldik. Aslında ilk geldiğimiz gün biraz serindi. Bugün biraz daha ılıman bir iklim olduğunu söyleyebiliriz. Maç saatlerinde biraz hava serinliyor tabii ki. Şampiyonlar Ligi havasıyla birlikte Galatasaray'da dileriz iyi bir avantajlı bir skorla İstanbul'a dönecektir. Muhtemel on biri siz paylaştınız. Ben de kendi aldığım istihbaratlar sonrasında sizlerle bir muhtemel paylaşayım. Kalede Fernando Muslera'yı bekliyoruz. Defansın sağında Sacha Boey, solunda yeni transfer Angelino forma giyecek. Stoper'de Abdülkerim ve Nelson'u izleyeceğiz. Önlerinde orta sahada Berkan ve Mitchell'ın oynamasını bekliyoruz. Çünkü Lucas Torreira Litvanya'ya getirilmemişti. Bir tedavi süreci var. İstanbul'da artık takıma katılmasını bekliyoruz. Sergio Oliveira Litvanya'ya getirildi ama on birde başlaması çok mümkün görünmüyor. Tabii ki Okan Buruk'un tercihi olacak. Orta sahaya baktığımızda, ileriye baktığımızda kanatta, sağ kanatta Zaniolo'yu, solda Kerem Aktürkoğlu'nu bekliyoruz. Forvet arkasında Dries Mertens, ileride ise Barış Alper Yılmaz. on birini beklediğimizi söyleyelim. Siz Barış Alper konusuna bir parantez açtınız. Ben de onunla ilgili birkaç bilgi vereyim. Avusturya'da gerçekleştirilen yaz kampında özellikle tüm hazırlık maçlarında Barış Alper'i ileri uçta görmüştük. Okan Buruk'un şu anki planı genç futbolcuyu hücum hattında ileri uçta e, oynatmak olacak. Tabii ki Bakambu da e, gelmişti ama UEFA listesine bildirilmedi. O da hazır olarak gelmesine rağmen artık önümüzdeki turlarda kendisini izleyeceğiz. Wilfried Zaha yine İstanbul'a geldi ama önümüzdeki turlarda, önümüzdeki maçlarda Galatasaray'ın kadrosuna katılacak. Mauro Icardi konusuna da tabii ki hemen bir parantez açalım. Arjantinli futbolcuyla resmi sözleşme imzalandı. Önümüzdeki hafta artık İstanbul'a gelmesini bekliyoruz ve Arjantinli futbolcu da Galatasaray'ın yeni golcüsü olacak, yeniden golcüsü olacak. Bakambu ve Halil Dervişoğlu ile birlikte üç kişilik bir hücum rotasyonu oluşturacak Galatasaray. Şimdilik biz yavaş yavaş basın toplantısına hazırlanacağız. Eğer bir sorunuz varsa Litvanya'dan seve seve cevaplarım, yoksa tekrar sözü size bırakayım.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'a Sırp orta saha. Yeni sezon öncesinde kadro takviyesi çalışmasına devam eden Galatasaray'da gündeme gelen son isim Sırp orta saha Uros Rasic oldu. Geçtiğimiz sezonu Portekiz ekiplerinden Braga'da kiralık olarak geçiren yirmi beş yaşındaki defansif orta saha oyuncusu sezon başında Valencia'ya geri dönmüştü. Sezon öncesinde bir orta saha transferi yapması beklenen sarı kırmızılı ekip Sırp orta saha oyuncusu için kulübü Valencia ile iletişime geçti. Galatasaray, Rasic'i bonservisiyle kadrosuna katmak istiyor. Öte yandan Rasic, İstanbul ve Galatasaray hakkında tanıdığı futbolcuları arayarak bilgi topladı. Rasic, geçen sezon Braga formasıyla otuz sekiz maçta görev yaptı. Bu maçların on dokuzunda ilk on birde forma giyen Rasic takımına dört gollük katkı sağladı. İşte Galatasaray'ın yeni süper yıldızı Wilfried Zaha. Sarı Kırmızılı ekibin kanatlardaki yaratıcılık gücünü birkaç seviye yukarı çıkartacak bir hamleyle Zaha'yı renklerine bağladı. Özellikle top sürme yeteneğiyle Premier Lig gibi dünyanın en önde görülen liginde dahi üst sıralarda yer alan bir isim. Crystal Palace'ta uzun yıllardır gösterdiği istikrarlı performansıyla birlikte top sürme anlamında ligin zirvesinde yer alan Zaha, atletik fiziğinin yanı sıra ince bilekleriyle de rakip savunmacıların karşısında durmaktan çekindiği bir isim olarak öne çıkıyor. Tribünleri tıklım tıklım dolduran çalımlarının yanı sıra golcü özelliğiyle dikkat çeken Zaha, geçtiğimiz sezon kendine göre biraz fazla maç kaçırdığı bir sezonda Premier Lig'de çıktı. yirmi sekiz lig maçında yedi gol attı, üç asist yaptı. Crystal Palace ile sözleşmesi bittiğinden bu yana birçok kulüple görüşmelerde bulunan Zaha, Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir kulüpte ana rol olmayı öncelikli olarak belirledi ve bu doğrultuda Galatasaray ile anlaşmaya vardı. Genellikle hücum hattının iki kanadında forma giyebilen Zaha, yüz altmış üç kez sağ kanatta, yüz elli dört kez sol kanatta ve yetmiş beş kez de santrafor pozisyonda görev aldı. Kariyerine Crystal Palace altyapısında başlayan Zaha, sonraki süreçte Manchester United ve Cardiff City formaları giyse de on üç sezonluk Crystal Palace kariyeriyle kulüp içinde efsane olarak kabul ediliyor. Fil dişi sahilinin Abidjan şehrinde dünyaya gelen otuz yaşındaki Zaha bir seksen boyunda ve sağ ayağını kullanıyor. Kariyeri boyunca Crystal Palace, Manchester United ve Cardiff City kulübünde forma giyen Zaha dört yüz yetmiş sekiz resmi kulüp maçında doksan bir gol attı ve yetmiş yedi asist yaptı. Galatasaray'da da Angelino siftah yapacak. Galatasaray'ın yeni transferlerinden Angelino siftah yapıyor. Yaz döneminde takıma katılan Angelino hazırlık maçlarında şans bulmuştu. İspanyol sol bek sarı kırmızı formayı ilk kez resmi bir maçta giyecek. Yıldız savunmacının idmanlarda gösterdiği performans ile teknik heyetin bir hayli beğenisini kazandığı da öğrenildi.
Dostlarım, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Kylian Mbappe'ye dev teklif bir milyar euro. Paris Saint-Germain'de gözden çıkartılan Fransız yıldız Mbappe için Suudi Arabistan ekibi Al Hilal inanması güç bir teklifte bulundu. Fabrizio Romano'nun haberine göre Al Hilal yöneticileri Mbappe için Paris Saint-Germain'e üç yüz milyon euro önerdi. İngiliz basında Sky Sports, P S G'nin bu teklifi kabul ettiğini öne sürdü. Öte yandan Sky Sports'un haberine göre Al Hilal, P S G'ye sunduğu üç yüz milyon euroluk teklifin yanı sıra Mbappe'ye yıllık yedi yüz milyon euro maaş kazanacağı bir teklifte bulundu. Haberde ayrıca Mbappe'ye sunulan teklifin bir yıllık olacağı ve Mbappe'nin gelecek yaz Real Madrid'e gitme isteğine olanak sağlayan bir sözleşme sunulacağı öne sürüldü. Kylian Mbappe'nin Real Madrid ile şimdiden anlaştığını düşünen P S G yönetimi bu yüzden de yıldız oyuncuyla yolları ayırma kararı aldı. yirmi dört yaşındaki Mbappe kariyeri boyunca çıktığı üç yüz yirmi dört resmi maçta iki yüz kırk dört gol, yüz on altı asist yaptı. Marcel Sabitzer Dortmund'a imzayı attı. Alman ekibi Dortmund, ezeli rakibi Bayern Münih'te forma giyen Sabitzer'i transfer etti. Sarı siyahlı kulüp Avusturyalı futbolcu için Bayern'e on dokuz milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu ise Dortmund ile dört yıllık sözleşme imzaladı. Sabitzer geçen sezon Alman ekibiyle başlamış devre arasında Manchester United'a kiralık olarak forma giydi. Avusturyalı yıldız toplam kırk iki maçta dört gol attı, iki asist yaptı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.